Güzel bir gezi oldu sizin için de.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ya ben çok beğendim.
Beğendiniz mi?
Zaten beğeniyordum. Aslında bu benim ilk gelişim değil. Herhalde bir dört beş defa gelmiştim daha önce. Bulgaristan'dan misafirlerim oluyor. Onları hemen buraya getiriyorum ve gezdiriyorum. Çok seviyorum burayı. Zehra ilk defa geldi. O söylesin. <laughs> Evet evet.
Ona da rehberlik yaptınız Zehra Hanım'a da.
Burada şu var, bu var.
Evet.
<laughs>
Ben ilk defa geliyorum. Gerçekten çok büyülü. En çok da bu Amazon ormanlarının olduğu yeri beğendim. Çok inanılmaz, çok güzel bir yermiş. Gülsüm sağ olsun, Gülsim Ali rehberliğinde.
Çok keyifli.
Hayvanlarla aranız nasıldır normalde?
Yani açıkçası bilmiyorum, ben biraz korkuyorum ama hani e, özellikle belgesel tadında şeyler izlemeyi çok seviyorum. İşte hani deniz canlılarıyla alakalı olsun, gerçekten severek takip ettiğim şeyler. Çünkü merak ediyorum onların hayatını, neler yapıyorlar, bir de bir sürü keşfedilmemiş türler var. E, seviyorum ama uzaktan seviyorum galiba ben. <laughs>
Yem bol herhalde herkesi buraya getirdiğinize göre.
Evet, evet. İki tane yeğenim var ama arkadaşlarım da öyle. Mesela şimdi yazın yine gelecek iki kişi. Onları da buraya getireceğim. Ee, öyle olunca zaten Türkiye'de de en büyük akvaryum diye biliyorum.
Hı hı.
Doğru değil mi? Evet, oradan evet dediler.
<laughs>
Tamam. <laughs> O yüzden çok seviyoruz burayı gezmeyi.
Siz böyle yiyenlerle var mı? Çok fazla vakit geçirir misiniz?
Benim yeğenlerim yok. Hatta evdeki en büyük torun da benim. Hepsi benden küçük oldukları için. Ama çok yakın bir arkadaşımın kızı var. Ben de onu mutlaka getireceğim buraya. Çünkü gerçekten görülmeye değer bir yermiş.
Hı. Sizin hayvanlarınız nasıl normalde?
Çok iyi. Ben çok severim hayvanları. Zaten kedim var, köpeğim var.
Var mı böyle?
Var. Ee, onun dışında da vahşi hayvanları da çok seviyorum ben.
Hı hı.
Kork yani e, yılan dışında hiçbir hayvanla ilgili bir korkum yok. Ama yılana karşı biraz tedirginim. Zaten az önce de gördük böyle bir evet.
Kaçtık oradan <laughs> ikimiz de.
Yılan mecaz anlamda da normalde sosyal hayatta çok tehlikelidir. Var mı böyle çevrenizde yılanlar?
Yok çok şükür. Ya olanlarla zaten görüşmüyoruz.
Ve aynen öyle.
Evet, yaz da geliyor, planlar yapıldı mı? İş devam ediyor sizler için ama
Ee, ben sezon finali yaptım bu arada.
yaptınız.
Evet evet. Ee, bugün itibariyle tatildeyim artık. Yaz plan, güzel planlarım var.
Yazı nasıl değerlendireceksiniz?
Bir yurt dışı planım var. Ee, bir tekne tatilimiz var arkadaşlarımla. Güzel.
<laughs>
Siz nasıl değerlendireceksiniz yazı?
Ee, Ben muhtemelen çalışacağım gibi gözüküyor. İnşallah yakın bir zamanda güzel haberlerim olacak. Hem çalışacağım hem biraz tatil yapacağım. Memlekete gitmeyi de düşünüyorum. Ama burada belki hatta birlikte bir tatil planı az önce böyle kısa bir zaman içerisinde belki bir şeyler yapabiliriz. Bakalım, var bir şeyler ama netleşen şuraya gideceğim veya buraya gideceğim diyeceğim bir yer yok şu an.
Sosyal medyadan görüyoruz. İrem Helvacıoğlu'yla da güzel bir ikili olduğunu sürekli böyle seyahatlerde görmeye başladık sizi.
Evet, evet. Aslında buraya İrem Hanım'ı da getirmeyi düşünüyorum. Çünkü onlar Ee,
Aa! <laughs> Kıskanırım.
<laughs> Canım. Ee, o çok böyle korkuyor köpek balıklardan falan. Hatta deniz tatiline gittiğimiz zaman hani hep şey söylüyor işte ben çok korkuyorum girmeyeyim falan. Buraya kesinlikle getireceğim seni. <laughs> O korkusunu yensin.
Peki böyle yazlık tatil demişken Bodrum Çeşme'de pahalılık da el yakıyor. Hiç duydunuz mu? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani her sene evet olan şeyler.
Her yıl bu konular çok fazla konuşuyor. Üstüne koyarak da gidiyor.
Ya ben çok Bodrum insanı değilim. Ben daha çok Marmaris'i seviyorum. Daha önce yıllar yıllar önce orada bir iş çekmiştim ve o yüzden Marmaris'in bende özel bir yeri var. Çok sevdiğim insanlar da var orada. Artık aile gibiyim oradaki tanıdıklarımızla. O yüzden hep her sene mutlaka bir Marmaris'e giderim. Bodrum'u bilmiyorum yani çok bir şey söylemek çok doğru olmaz bence.
Sizler için peki?
Ben Bodrum Çeşme özelinde değil, genel olarak bir pahalılık söz konusu ama muhtemelen herkese göre de e, belirli yerler vardır gidilecek diye düşünüyorum. Tabii çok lüks mekanların ona göre de e, bir ödeme sistemi oluyor. O yüzden e, ben de Bodrum Çeşme çok insanı değilim. Ben de daha sakin, ben Fethiye,
Sizin neresi favoriler?
Ha, peki.
Göcek taraflarını daha sakin, sessiz, böyle çok...
Gazetecilerden uzak.
Evet, yok ya benim böyle bir korkum ve sakladığım bir şey olduğu için değil, sadece daha sessiz.
<laughs>
O kadar yoğun bir şehir hayatında yaşıyoruz. Artı çalışma hayatımız zaten çok fazla yoğun. O yüzden böyle daha az insan olan, daha sakin, sessiz olan yerlere gitmeyi seviyorum. Yani ben de böyle kalabalık, hurra, parti insanı olmadığım için. O yüzden Çeşme ve Bodrum'un fiyatlarıyla ilgili inanın bilgim yok.
Böyle sakinlikten bahsetmişken meslektaşınız Müjde Uzman da son dönemde bu e, yaşadığı problemden bahsetti. Hani siz yaşıyor musunuz bu tarz durumlar?
Ben çok konu, ben konuyla alakalı çok fazla...
Tükenmişlik sendromu, tükenmişlik sendromuna yakalandığını söyledi kendisi de hani meslekten dolayı.
Ha.
Siz de bu işin içindesiniz, hani yoğun çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Sizin böyle tükendiğiniz, kendinizi kötü hissettiğiniz dönemler oldu mu?
Yok ben yani ben o konuda ayrıca hani söylemek bir şey, bir şey söylemek isterim. Yani ben mesleğime çok aşık bir insanım. Bu da şu anlamına gelmiyor. Hani söylediğiniz, bahsettiğiniz oyuncu aşık değil gibi de söylemek istemiyorum. Ama ben bununla beslendiğim için ve benim her şey mesleğime bağlı olduğu için ben hep zaten bunu söylüyorum. Ailem yurt dışında yaşıyor ve ben mesleğim için burada mesleğimi yapmak için ve her şeyimi ona adamış bir insan olarak e, bilmiyorum, ben böyle bir şey yaşamadım daha önce. O yüzden de zaten hep söylüyorum, sabırsızlıkla yeniden ekranlara ve sete dönmeyi bekliyorum. Ee, inşallah o da tez vakitte şifasını bulur diye düşünüyorum. Şimdi yaz geliyor, herkes bence iyileşir.
Tabii.
Biraz
Dinlenince evet.
Çalışanlar dinlenir, dinlenenler çalışır, öyle dengelenir.
siz yaşadınız mı bu tarz durumları?
Yok, ben yaşamadım, ben çalışmadığım zaman tükenmiş hissediyorum genelde.
Ben de, <laughs> ben de öyle.
Ya bu arada Müjde özelinde söylemiyorum. Gerçekten çok yoğun çalışma sistemimiz var ama bizim mesleğimizin getirisi bu. Yani yoğun çalışıyoruz. Hatta bizden daha yoğun çalışan set ekibimiz var. Bence onlar tükenmeden bizim de çok fazla tükenmeye hakkımız yok.
Evet.
Bir de biz ekranın yüzüyüz. Yani hiçbir şekilde yansıtmamamız gerekiyor. Tabii ki çok yoğun çalışıyoruz. İlla ki onun da Haklı olduğu taraflar mutlaka vardır zaten böyle bir açıklama yaptığında. Gönül zaten anladığım kadarıyla tükenmişlik sendromuna yakalanmadığıyla ilgili de bir açıklama yapmış daha sonrası.
Ama hani tetkikler onu gösteriyor diyelim.
Yoğun çalış- çalışma. Evet, yoğun çalışma şartlarında.
<laughs>
Ama ben her zaman ekibin daha, yani bizim konforumuz onlara göre daha lüks olduğu için ekip arkadaşlarımın e, daha yoğun çalıştığını görerek ben onların önünde bu şımarıklığı yapmak istemem.
Evet.
Bir de mesleğimin getirisi bu. Yoğun çalışıyoruz. Maalesef set şartları çok yoğun. E, ve ben de Gülsim gibi mesleğime çok aşığım. Ben çalışmadığım zaman tükenmiş hissediyorum. Yani o yüzden çalışmanın nasıl tüke- tükettiğini insanı bilmiyorum.
<laughs>
E, onu anlayabilecek şey de değilim şu an.
Allah tüketmesin diyelim o zaman.
Amin.
Amin.
Ne de... <laughs>
Kimseye.
Hiçbirimiz de.
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.